Özen T V'den merhaba. Şimdi VEXO Macan Winter motosiklet botunun tanıtımı ile beraberiz. VEXO Macan Winter Bot tüm motosiklet tarzlarında kullanılabilir, şık, İtalyan tasarımına sahip bir model. VEXO Macan ağırlıklı olarak soğuk kış aylarında kullanılmak üzere tasarlanmış. Bot, nubuk deri ve mikrofiber bir yapıya sahip. Bu sayede ayağın hava almasını sağlarken aynı zamanda da su geçirmesine karşı da dayanıklı bir yapı sunmakta. C E onaylı burun, topuk ve bilek korumaları sayesinde herhangi bir darbe veya sıkışma anında ayağınızı bilek kısmından parmak ucunuza kadar korumakta. Botun üst ön kısmında vitesli motorlar için entegre edilmiş, vites değiştirmelerde botun yıpranmasını engelleyici vites değiştirme pedi bulunmakta. Macan Winter modeli bağcıklı bir bilek kapama sistemine sahip ve şık bir model olduğu için günlük kullanım için de oldukça ideal. Botun tabanına baktığımızda sürtünmelere ve kaymamaya karşı dayanıklı, kauçuk bir yapıya sahip olduğunu görmekteyiz. Arka kısımda ve ön bağcık kısmında bulunan reflekte şeritler sayesinde gece görünürlüğü arttırarak daha güvenli bir sürüş imkanı sunmakta. VEXO Macan Winter Bot, üstün koruması ve şık tasarımıyla motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir modeldir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.